Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Granny Çorum'a devam ediyoruz. Çorumlu Granny yani. Arkadaşlar bu sefer araba kaçışını yapacağız. Hadi başlayalım. Oha. Bu oyunu şey yapanlar yazıyor.
Ne oyunu bu?
Granny modlar. Arkadaşlar Granny modlar gelmeye başlıyor. Arkadaşlar Granny üçü niye oynamadım? Çok hatalar oluyor. Yani açılmıyor oyun. Ondan dolayı yükleyemedim. Ben de modları yüklemeye başladım işte. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah. Hadi. Bismillah. Aha, Atatürk. Türkiye. Hı. Bismillah, hadi bakalım. Hı. Oh.
Yakaladım seni.
Allah. Ha, Türkçe konuştu lan. Yakaladım seni. İnsan ama birazcık ses yapar ya.
Seslensene.
İstiklal Marşı çalıyor arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar araba kaçışından sonra bunun şey nasıl, nasıl desem. Aha buldum bir şey.
Yakaladım seni.
What the hell? Ben anlamadım ya. Öf ya. Bu ne lan? Arkadaşlar başladık. Bu sefer aşağı ineceğim. Yoksa ölüyorum ya, ben de anlamadım ki.
Ne?
Hadi başlayalım.
Niye ölüyor? Hızlı mı?
Ha, hayır, ikide bir çıkıyor önüme ya. Şey de müziği de gelmiyor. Of ya. Aha. Oh. Aha. Aa, sölmez. Yusuf ya Allah. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aha, araba parçası bulduk. Ha şunda. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Aha Enes Batur. Ha oy, oyunu oynayanların mı bunlar? Oyunu oynayanlar geldi bu. Bakalım. Bu abi kim lan? Enes Batur.
Neyse, çok
Allah Allah. Games Türk de oynadı ama ben hatırladığım kadar. Aha. Benzin. Oh. Arkadaşlar yeni modlar için abone olun. Siz abone olunca biz güçleniyoruz. Kuş ne veriyor? Koş koş koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Ha Recep İvedik. Koş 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 koş. Hı? Hmm. Aha. Koş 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 koş. Koş. Hadi. Aküyü de götür. Ne kaldı? Motor kaldı. Şey kaldı. Bir de mavi anahtar. Bir de araba anahtarı bitiyor sana. Az kalmış ya.
Hı. Ee, koş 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 koş. Hızlıca gidelim. Hı. Koş. Hızlıca. Allah, ben nereye gidiyorum lan? Hızlıca. Allah geliyor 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 geliyor. İstiklal Marşı. Aha, motoru da buldum. Motoru da yapıyorum. Hı. Son şey kaldı. Üç şey kaldı. Senin de oyun oynarım. Hey geliyor. Hızlıca koş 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 koş. Hı, yok. Hızlıca. Oo! Gelsen ne yazar? Belki bu gerekir. Gerekir belki bu. Aşağıdaki örümceği acaba nasıl yapmışlar ya? Bunu çok merak ediyorum. Lan bu ne? Ağzıma kadar geliyor. Hı. Hı. Arkadaşlar. Aha şundan. Hadi bismillah. Hı.
O ne lan?
Sigara giderirken altına bir çamur. Aha.
Oo. Abi ne sorun oldu?
İnşallah güzel şeyler çıkar.
Abi. Baba,
Darpuz çıktı. Üstü de yağmuru. Çıktı üstüne de. Padişahın etleri sıçrası.
Nerede lan bu örümcek? He? Allah! Geliyor. Ettiresi uzun eteği çamur. Padişahın ettiresi uzun. Ya sen niye oradasın? Ha geliyor hadi. Hadi. Recep İvedik yapmış lan aşağıdaki. Allah. Aşağıdaki örümcek Recep İvedik. Burada bir şey var mı? Yok bir şey. Hızlıca. Hemen bahçeye gitmeliyiz dostum. Arkadaşlar modu yapanlar çok iyi yapmışlar. Hı. Konuşuyor. Hızlıca. Arkadaşlar bir de Türkçe konuşuyor ya. Çok iyi. Hı. Aa, çimen yapmışlar. Detay güzel. Pe ay şey çıktı işte. Allah geliyor. Oo, son anda girdim. Arkadaşlar belki yine araba kaçışını da yaparız. Ay araba diyorum, kapı kaçışını.
Yaptık ya.
Kapı yapmadık ki bunda. Bu yeni.
Ha.
Arkadaşlar kesme şeyi nerede lan? No. Arkadaşlar. Hı. Allah. Bir anda. Aha. Çark burada. Arabanın şeyini düşürdü işte ya.
Koş koş. Arkadaşlar garip garip modlar da gelir belki. Yeni oyunlar da gelecek. Beğenmek, beğenmek bedava. Beleş. Hı. Gelsin de buraya. Koş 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 koş. İyi gidiyoruz. Hı. Bug'ı kullanıyor. Hı. Hadi Granny. İnşallah. Aha bir. Bir numaralı şeyi açacağız. Hı hı. Açtı. Eyvallah. Hadi Granny gidebilirsin. Granny'nin elbisesi ne kadar güzel olmuş ya. Ninelere benzemiş. Zaten nine de. Beni görebiliyorsun. Aha, Granny'yi gördünüz. Beni görebiliyormuş. Nereden gelen lan? Uyduruyor. Aa, kırmızı çark da burada.
Tamam, devam. Bak sarhoş ya. Aman aman. Ya var ya. Sarhoş. Bak şimdi sarhoş ya.
Bismillah. Hadi. Aa, geldi. Merhaba.
Hakikaten sen ya.
Geliyor. Hop. Gördüğünüz gibi hızlıca gidiyorum. Lan çarkı almayı unuttum. He. Koş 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 koş. Arkadaşlar hızlıca gidiyoruz. Acaba ne verecek? Aha.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Allah. Hmm. Hmm. Geldik. Hmm. Hadi gel de vurayım seni ya. Hadi gel. Vuracağım. Granny. Neredesin? Oh. Aga be. Granny çok kötü. Ninem. Hmm. Koş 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 koş. Aha. Anana. Nereye gidiyorsun? Of. Hadi ya. Senin ben. Ha. Hızlıca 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 aşağı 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 aşağı. Önce şuraya aç. Gerekmiyor. Keşke mavi anahtar falan çıksa ya. Kırmızı anahtar da olurdu. Aha. Buraya gel. Hey!
Yakaladım seni.
O adam be benim önümde doğdu ya. Yakaladım seni. Yakaladım beni gerçekten.
Ha bu sıkma. Mavi
Of. Dördüncü güne ne ara geldik? Ee, arkadaşlar ben hemen işimi halledip geliyorum aşağı inip. Geldik arkadaşlar. Hı. Aç şunları.
Oyun başlasın, oyun başlasın. Bu kanalda
Ha mavi anahtar.
korkuşum.
Hmm.
Seni hiç gözüm tutmadı. Sende sinsilik var. Sende sinsilik var.
Vallahi. Yok be. Hemen aşağı inip geliyorum. Ha, arkadaşlar başladık. Aha.
Selevi. Ne yapıyorsun ya?
Bak abi.
Evet. Arkadaşlar başladık. Haydi başlayalım, başlayalım, lam lam. Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Abi sesi kim açtı?
Aldığına bir yağmur. Sıçamın at burası oğlum. Arkadaşlar daha da modlar gelecek böyle.
Hangi? Ben oynamam. Ben böyle Arkadaşlar bana bir şarkı gelmiyor. Sormuyor.
Merhaba. Görmüyor. Mal mı lan bu? Görmedim. Hey! Lan mavi anahtarı niye aldım ben? Ha doğru. Ben mal mıyım? Koş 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 koş. Na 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 na. Dın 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 dın. Koş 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 koş. Şimdi geberecek Granny. Çorumlu Granny. Ha. Bir buçuk dakika bayıldı. Siz göremiyorsunuz da buçuğu. Çe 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 çe. Hadi biraz hızlı.
Ay niye düştü ya?
Aha hadi.
Allah Allah.
Aha. Tek de garip olmuş lan.
Hemen hızlıca yukarıya koş. Kimseler yok.
Bildiğin yerine geldik.
Koş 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 koş. Çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar sizin için akşam çekiyorum.
Bu arada onları bakalım işe yarayabilecek mi?
Hızlıca git.
Aha, keltoş var geliyor.
Hmm. Hızlıca koş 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 koş. Uyandı herhalde Granny.
Aynen sana onu aldım.
Oyun başlasın, oyun başlasın, oyun başlasın. Bu kanalda gelin çocuklar, oyun başlasın.
Arkadaşlar.
Granny abi Franco peşimize alalım vadiden kaçıyoruz şimdi. Korku, macera yaşıyoruz bu kanalda. Haydi çocuklar gelin bu kanala. Benzinci abi, benzinci abi.
Koş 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 koş. Aa, neyi alacağım biliyorum.
Açtın mı?
Hızlıca örümceğin yanına gidelim.
Tam da buluşalım.
Arkadaşlar bunu nereden öğrendin deyin.
Ne?
Koş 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 koş. Arkadaşlar hızlıca gidiyoruz. Arkadaşlar ben şunları yapıp geliyorum. Arkadaşlar son bir parçamız kaldı. Onu da hemen getirelim.
Hızlıca kaç.
Burası kesin İstanbul.
Hı. Hı. Hadi bismillah. Bismillah. Allah geliyor. Allah. Bismillah. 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 Düşmüş dolunayım ben.
Daha ben otomobilime ne kadar ağaca veya yaya çarpacaktım, haberin var mı senin?
Ağaca mı çarpıyordu? Haberim var dostum.
Son.
Arkadaşlar bitirdik. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyoruz? Ve son videomuzun da sonuna geldik. Yarın bir tane video gelecek. Hadi bay bay. Görüşürüz.